Arkadaşlar İlayda'ya bakın. Nasıl da hile yapıyor. Vay be. Ben nasıl kanmışım buna. Vay hain vay.
<laughs> Benden hile yapan yok hamsi boylu.
Vay be, niye yaptın öyle İlayda?
Yapacak bir şey yok abiş. Yapacak bir şey yok. Hile benim artık ruhuma sinmiş bir meslek.
Arkadaşlar bilmeyenler varsa İlayda beni yapı kapışmaları oynayacağız diye çağırmıştı. Ben de gitmiştim. Sonra bize çiftlik mi ne yaptırmıştın İlayda? Çiftlik mi yaptırmıştın?
Ağır.
Ahır yaptırmış arkadaşlar. Ahırda da gelmiş bana bakmış bakmış gitmiş. Bakmış bakmış gitmiş.
Ya işte abicim işte şöyle düşün. Sen bu işe daha iyisin. Ben sana kopya çektim. Öyle ol kendine.
Neyse İlayda. Ama elbet bunun bir intikamı olur. Bunu unutma abicim.
Aha tabi tabi. Elbet bir gün hayırdır vesilesi. Neyse abi evet çıkıyor ben.
O kapı mı çalıyor?
Aa, evet kapı çaldı, hayırdır.
Gelmiş. Oha.
Efe!
Efendim siz kimdiniz?
Beni tanımadınız mı? Kaan abi videosundaki inşaatçı ben.
Ha tamam tamam hatırladım.
Bugün çok güzel bir yapı kapışmasıyla karşınıza geldim.
Yok yok sağ olun, ben daha yeni derken ee, ucunda bir şey var mı?
Tabii ki de var Efe. iki milyon dolar.
Ne? iki milyon dolar mı?
iki milyon dolar mı?
Tamam kabul ediyorum.
Tamamdır. Ee, yine aynı yere bir şeyler kurduk. Tamam mı Efe'ciğim? Ee, ama diyorum kopya çeken elenir. Tamam.
Tamam.
Hadi Efe abi şey gidelim koş.
Tamam sen git İlayda, ben geliyorum, hemen videoya bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar intikam günü bugündür arkadaşlar. Bugün de ben hile yapacağım. Herkes ben hile yaptı, şimdi ben hile yapacağım. İnşaatçı bak ne yapalım biliyor musun? Ben, şimdi iki milyon vereceksin ya sen bana. Ben kaza bana kazandır.
Ee?
bir milyonu senin olsun, bir milyonu benim olsun. Ne diyorsun?
Olur Efe vallahi çok iyi olur biliyor musun? Az para kazanıyorum ben de şu zamanlar.
Tamamdır. Hadi bakalım o zaman. Arkadaşlar gideyim şimdi. İlayda öyle bir trolleyeceğim ki. Öyle bir trolleyeceğim ki. İlayda görür. İlayda geldim abicim. Arkadaşlar tam tamına dokuz yüz bin abone olmamıza çok az kalmış. Herkes abone olursa arkadaşlar dokuz yüz bin abone oluyoruz ve sonra bir milyon olacağız. Hadi bakalım Efe kendinize gücünüzü gösterin. Kanala abone olup video like atın.
Hamsi boylu.
Nerede geldim abicim. Fırlatıcı nerede İlayda? Hangi şeyi yapacağımız?
Fırlatıcı hemen ayarlıyorum abicim. Abiş bekle bir hemen şöyle bir Game Mode bire bir geçelim. Tamam mı? Şöyle bir yapalım. Nerede fırlatıcı?
Arkadaşlar farkındaysanız burası kalkacak yani birazdan. Bakın burası gözükmüyor ya ama buradan orası gözükecek. Çünkü bu özel bir cam. Bu inşaatçıyla konuştum, hallettim. Ne oldu İlayda, yaptın mı?
Ayarlıyorum. Şimdi buraya bir tane düğme koyuyorum. Koydum, hadi bas.
Tamam ben de basıyorum. Bastım. Okul.
Ne geldi? Aha okul geldi.
Oha okul yapacağız İlayda, tamam.
En sevdiğim okul.
Tamam geç diğer tarafa, diğer taraf senin.
Tamam, diğer taraf benim mi?
Evet.
Aa, burası simsiyah. Oo güzel güzel, iyi kopya çekemezsin.
Evet İlayda, çekemiyorum ya maalesef. Neyse. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman. Başlasın mı?
Başlasın, ben başladım bile.
üç, iki, bir. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir okul yapacağım. Ama nasıl bir okul yapsam bilmiyorum. İlayda normalde kötü okul falan yapıyor. Normalde ben kendim iyi okul yapmak istiyorum. Ama bugün İlayda'dan kopya çekeceğiz. Şimdi baltayla arkadaşlar. Hatta baltayla direkt şurayı ellerimle kırmak istiyorum. Böyle kırmaya başlayacağım. İlayda'nın ne yaptığını tıpatıp göreceğiz yani böylelikle de. Böyle hop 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 hop. Kıralım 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 kıralım. Bak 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 ya, nasıl da yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Kıyamam, okul yaptığını zannediyor ama yapamıyor. Ee, hop hop. Böyle kıralım buraları.
Arkadaşlar okulumuzun zeminini şöyle bir atıyoruz. Şöyle bir hop hop. Bakın okulumuz dört kapılı bir şey olacak. Şimdi şöyle tuğları şöyle tamamlayalım. Hop gel bakalım buraya. Tamamdır, şöyle de yapalım. Yani ben bugün Efe abişimden daha iyi bir okul yapacağımı düşünüyorum. Çünkü benim okul konusunda çok bir zaafım var. Bunu böyle yaptık. Sırada zemin kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle bir balta kodumuzla şuraya kadar bir yapalım.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Aşağı böyle yaptı. Durun ben de şöyle yapmaya başlayayım şunun şeylerini. Şöyle. Ya da direkt arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Yok yok ya da ya. Direkt ellerimle yapayım. O yapmaya devam etsin. Ee, hangi bloktan almıştı bu? Bu bloktan. Bu blok ne tarafta? Bu tarafta. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi böyle çekiyor bu bloğu buraya. Nereye kadar? Buraya kadar. Yuh. Harbi yuh yani. Böyle şunu şöyle yapıyor. Hop. Hop hop hop. Tamam. Sonra bunu böyle çekiyor arkadaşlar. Çekelim şöyle. Arkadaşlar ya da baltayı alıp ne diyorsunuz, yapalım mı şöyle bir şey? Arkadaşlar vallahi kopyaladım. Gördüğünüz gibi İlayda kafayı yiyecek, çıldıracak. Ne yapıyor bakayım şöyle. Ha. Çok da gözükmemek lazım arkadaşlar. Şöyle. Bakayım. Ne yapıyor? Şuralarda şey yapıyor. Tamam. E biz de yaparız. Zaten buraya koymuş. Şöyle. Bakayım, aynen değil mi? Aynen öyle. Şöyle arkadaşlar koyuyor. Koyalım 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 şöyle. Hop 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 hop. Zaten şu blok da var elimizde. Bunları şöyle yapalım. İlayda'yı var ya manyak trolleyeceğim arkadaşlar. Ama trollerken umarım fark etmez. Oha, bu daha çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım biz de bari. Aynısını yapacağım ki benim ne çektiğimi anlasınlar. Biliyorsunuz arkadaşlar ben çok güzel yapılar yapıyorum. Ama İlayda geliyor. Abişim geliyor. Benim yapılarıma bakıp bakıp gidiyor arkadaşlar, ne yaptığını biliyorsunuz yani. Yapılarıma bakıyorlar. Sonra benim emeklerim boşa gidiyor. Ama bu sefer emeklerim boşa gitmeyecek çünkü emek vermedim. Çaldım direkt arkadaşlar İlayda'dan. Normalde çalmak kötü bir şey arkadaşlar. Siz çalmayın sakın yani. Şöyle.
Halledelim şunları. Hop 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 hop. İlayda da arkadaşlar benden özene özene yapıyor aslında, biliyor musunuz? Ben bunları gösteriyorum İlayda'ya yapı kapışmalarında. İlayda da özeniyor yapıyor, özeniyor yapıyor. Ne yapsın? Eşyalı beş kulak. Hop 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 şöyle arkadaşlar. Şöyle de şöyle yapalım mı? Hop hop tamam. Ne yapıyor? Böyle full çıkacak. Ha, anladım. Böyle full çıkacak. Çıksın iyi bakalım, ne yapalım. Klasik klasik arkadaşlar. Build bilmeyen taktikleri vol bir yani. İlayda da şu an güzel build yapıyorum zannediyor. Ama aynısını yapınca çıldıracak. Görecek böyle. Abi diye bağıracak. Ben diyeceğim eh nasılmış? İntikam soğuk yenen bir yemektir İlayda'cığım diyeceğim. O da kafayı yiyecek. Arkadaşlar şöyle yapmaya devam edelim. Şunları yapmaya devam edelim işte. Allah arkadaşlar bu arada İzmir'de de çok deprem olmaya başladı. Korkuyorum yani. Sizin oralarda deprem oluyor mu arkadaşlar vallahi? Siz nerede yaşıyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle kıralım. Tamam, son olarak şimdi burayı yapıyoruz. Hop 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 hop. Burayı da şöyle süsledik miydi? Tamam, süsledik şurayı. Tamam. Şimdi arkadaşlar ileride şurada aşağıdayken hemen gidip kopya çekeceğim oradan. Görünmezlik iksirini alayım. Bir dakikalık bana yeter arkadaşlar. Böyle. Ah. Hem de şimdi İlayda'nın konuşmalarını dinleriz. Bakalım arkadaşlar ne diyor.
Şimdi kardeşim hiçbir şekilde hiçbir şey yapamayacak. Çünkü o yapı kapışmasında hiç çok iyi değil. Yeteneksiz arkadaşlar. En iyi yapan benim. En iyi yapan benim.
Vay vay vay. Hala en iyi yapan benim falan diyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Neyse biz de şuraları yapalım şöyle. Buraları camla kaplıyor arkadaşlar. Aynı İlayda'ya bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bize en iyi yapan benim. En iyi yapan şöyle böyle diyor. Görürsün İlayda, en iyi yapan benim artık. Artık ben kopya çekmiyorum. Çekiyorsunuz. Sıra bende ama. Ha, bunu biraz garip yapmış. Ama olsun, tamam, biz de böyle olsun. Bize böyle güzel bir tat verdi. Ve şundan koyalım arkadaşlar. Tamam. Burayı da baca olarak ayarlamış işte kafa kendince. Tamam. Arkadaşlar burayı camlarla kaplat, kap, kapatıyor tahminime göre. Biz de camlarla kapatacağız. Hop hop. Hop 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 hop. Böyle camlarla kapatalım. Okulu çok küçük yaptı arkadaşlar. Bence ben olsam daha büyük bir okul yapardım. Ama yani İlayda'nın yapı kapışmalarındaki yeteneği zaten size söylemiştim. Ben daha iyi yaptığım için ben daha iyi yapardım. O kötü yaptı. Böyle. Şimdi buraya sadece bir tane sınıf sığacak. Ben öyle bir okul yapardım ki bir sürü sınıf sığsın. Kaç hala görünmezim, bakalım İlayda ne yapıyor. Buraya şöyle şeyler almış. Dur şunlardan alalım. Kapatayım şunu da alayım arkadaşlar. Hop tamam, bundan aldık bir tane.
Ben de bir tane alalım. Tamam. Kapılardan da çalalım. İlayda nereye gitti arkadaşlar? Arkadaşlar İlayda bakalım şimdi ne yapıyor? Aha vallahi okul şeylerini almış. Niye konuşmuyor beş yola beş var? Kendi kendine konuşurdu.
Of yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda hamsi geceler.
Tamam.
Şimdi güzel bir şekilde yaptık burayı. Şimdi kaloriferleri koymaya okuldakiler üşümesin diye. Ah.
Aynısını ben de yapacağım. Aynısını, tıpkısının aynısını yapacağım arkadaşlar. Yürü. Da ben de böyle fazladan da olsun. Böyle ya. Ah. Öğretmen masasıydı zaten. Tamam bir dakika şuraya öğretmen masası. O arkayla tuğla yapmış. Bir dakika biz bir şey kaçırmışız. Ve biz de tuğla yapacağız. Bunların cam olması arkadaşlar pek iyi bir şey değil. Çocuklar çok dışarıyı izler. Sıkılınca falan dersten. O yüzden ben çok iyi bulmuyorum ama İlayda'nın yaptığı şeye saygı duymak lazım. Ve şöyle bir şey koyalım arkadaşlar. Ve tahta koyalım. İlayda nasıl yapmıştı? Ön köşeye koydu.
Ha. Şimdi çocuklara telefon versem mi?
Arkadaşlar
Yok vermiyorum, onlar ders çalışmazlar.
şöyle alalım, tamam.
He, yine mi keder? Ya bulamadım istediğim şeyi.
Arkadaşlar şöyle yap, şöyle koyalım. Şöyle koysak, şunu kaldırsak tamam. Şöyle koysak, heh tamam. Şimdi şöyle koysak. Şöyle tamam. Arkadaşlar şuraya sınıf şeylerini koyacağız. Yok, aynen öyle. Bu kadar mesafe yeter diye düşünüyorum. Tamam. Ve şimdi başka ne koymuş böyle. Çocuklar şuraya şeyler koymuştu. Aynalarını koyayım ki arkadaşlar ileride çıldırsın. Şuraya bir tane akvaryum şey koymuştu. Onu da alalım gidelim. Görünmezliğimiz kırk saniyesi var. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Oha buraya kitap mı koymuş? Vay hain. Bakayım. Şeyleri de alalım arkadaşlar. Tamam. Koş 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 koş. İlayda!
Efendim?
Bitti mi abicim?
Yok.
Ne zaman bitecek?
Son dokunuşlara kaldı.
Allah Allah. Öyle miymiş?
Evet. Bekle bekle az kaldı abiş.
Arkadaşlar şöyle şunları da koyalım. Tamam. Vallahi okul harbi kötü yapmadı arkadaşlar. Fena değil okul. Çok da iyi de değil. Ben Allah görünmezlik bir daha hiçbir yanına gideceğim. Görünmezliğim bitti.
Gidelim arkadaşlar şimdi tekrar İlayda'ya. İlayda.
Efendim.
Ne yapıyorsun abicim?
İyiyim abi, hala devam ediyorum. Sen, sen...
Ben okulumu tuğladan yaptım.
Aa, aynı şeyden yapmışız, ben tuğladan yaptım.
Allah Allah, öyle mi yapmışsın da sen de?
Eyvallah abiş ya. Şimdi buraya bayrak ekleyeceğim.
Bayrak mı ekleyeceksin?
Oo, cool. Heh. Tam da buraya. Şöyle bir. Mis gibi oldu, mis.
İlayda artık bitti mi?
Abi son. Son çok çok az kaldı.
İlayda ama yorulduk artık.
Tamam bitti bitti bitti. Şunu da yapayım.
Tamam.
Bak izle.
Bittiyse artık o zaman.
Tamam bitti benim.
Tamam.
Tamam ortaya açabilirsin.
Açacağım, hazır mısın İlayda?
Hazırım, aç.
Hazır mısın?
Aç.
Ya da dur bekle, ilk senin bir evini kontrol edelim. Okulunu.
Tamam edelim. Hayır hayır hayır. Ö- önce seninki ya.
Hayır hayır, önce seninki gel.
Tamam edelim bak şimdi bak okulumuzun böyle iki tane kapısı var. Açtın girdin. Değil mi?
Evet. Aha.
Bak buralarda böyle öğrenciler diye susadı mı? <gasps> Hocam hocam susadı. Öğretmen diyecek ki çocuklar kantine değil buradan su için diyecek. Burada dolaplar var. Burada doğalgaz var. Ha, burada kitap var.
Fena olmamış. Gel şimdi benimkine bakalım.
Bitti.
Hazır mısın? Gel buraya.
Hazırım.
üç iki bir sıfır.
Gel. Bu ne?
İlayda yani benden kopya çekmişsin sen. Aynısını yapmışsın okulumun.
Aynısını yapmış. Aynısı. Hamsi boylu.
İlayda ne oldu abicim?
<laughs> Aynı tasarım.
Yo, aynısını yapmadım İlayda, sen benden kopya çekmişsin.
<laughs> Ya sen sana emek verdim yarım saat bunlar. Bak. Buraya kaçırırım. Buraya kaçırırım. Kop kopya mı çektin, doğru söyle.
<laughs> Evet İlayda, intikam aldım. İntikam soğuk gelen bir yemektir demiştim sana. Bugün intikam alacağımı söylemiştim. Sen benden intikam alamazsın falan demiştin. Bak nasıl da aldım.
Ulan hamsi boylu sen giriyorsun, sen bekle. Senin o dört tane gözünü teker teker kurşun kalemle kapatacağım, önünü göreme diye.
Konuşma konuşma. Hadi arkadaşlar. Neyse Berke ailesi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Ortadan kanalıma abone unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Üzere alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Bay bay.